Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, bu videomuzda 12. denememizin çözümlerini yapacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Bir boyacı kırmızı, beyaz, sarı renkli boyaları kullanarak elde ettiği bir karışımda bu renkleri buradaki oranlarda kullanmaktadır. Boyacı bu renklerin her birinden eşit miktarda aldıktan sonra boyaları bu oranlara göre karıştırarak bir miktar boya karışımı elde etmiş ve artan beyaz ve kırmızı boyaları tartmıştır. Buna göre boyacının elinde kalan sarı boya miktarı kaç gramdır? Tartma işleminde kabın ağırlığı ihmal edilecektir demiş. Şimdi arkadaşlar oranlara bakar mısınız? Beyazdan 2, buradan da 3 şeklinde yazılmış. Bunları eşitlemeliyiz. O yüzden buradaki ifadeyi 3 ile buradaki ifadeyi 2 ile genişleteceğiz. Kırmızı bölü beyaz burada 3 bölü 6 olur. Beyaz bölü sarı 6 bölü 8 olur. Arkadaşlar bunlar oranlardır. Kullanılan miktarları da şöyle gösteririz. Kırmızıdan 3x kadar, beyazdan 6x kadar, sarıdan 8x kadar kullanılmış. Şimdi şöyle diyelim. Kırmızı, beyaz, sarı. Her birinden eşit miktarda alındığı söyleniyor. Bu miktara M diyelim arkadaşlar. Kullanılan miktarlar ise kırmızıdan 3x, beyazdan 6x, sarıdan 8x'tir. Peki kalan miktarlar nedir? M eksi 3x, M eksi 6x, M eksi 8x. Beyaz miktarının ne kadar kaldığını gösteriyor arkadaşlar. M eksi 6x buradan 450 gelir. Kırmızının ne kadar kaldığını gösteriyor. M eksi 3x buradan 600 gelir. Şimdi burada işlem yaparak M ve X'i bulacağız arkadaşlar. Bakın yukarıdaki ifadeyi eksiyle genişleteceğim ve toplayacağım. Eksi M artı M birbirini götürdü. 6x eksi 3x'ten 3x geldi. Eksi 450 artı 600'den 150 geldi. X'i 50 buluruz. Şuradaki ifadeden M'ye gidelim. X yerine 50 yazarsak M eksi 150 eşittir 600'den M'yi 750 buluruz. Kalan sarı miktarı soruyor. Kalan sarı miktar bu değil miydi arkadaşlar? O zaman bulalım. M yerine 750, X yerine 50 yazdığımızda burayı 400 buluruz arkadaşlarım ve cevap 350 gelir. Yaz tatilinde okumayı planladığı bir kitabı 15 günde okuyarak bitiren Eda, okuduğu sayfa sayılarını her gün sırasıyla bir kağıda yazmıştır. Eda daha sonra yazdığı sayfa sayılarından ardışık 4 sayıyı nasıl seçerse seçsin bu sayıların toplamının 30 olduğunu hesaplamıştır. Buradaki bilgi önemli arkadaşlar. Eda her gün en az bir sayfa okuduğuna göre kitabın tamamı en çok kaç sayfadır? Şimdi burada 15 gün demiş ya arkadaşlar. 15 günde kitabı bitiriyor. Yazarak göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. gün, 6. gün, 7. gün şeklinde gidiyor arkadaşlar. 15'e kadar yazıyorum.
Mesela birinci gün A kadar kitap okumuş olsun. İkinci gün B kadar sayfa okumuş olsun. Üçüncü gün C, dördüncü gün D. Böyle düşünürsek ardışık 4 tanesi arkadaşlar bize toplamı 30'u vermelidir. Soru da öyle diyor. O zaman ardışık 4 tane diyor ya, şurayı da topladığımızda bize 30'u vermeli. Burada yazmayan ne var arkadaşlar? A var. Bu şekilde ilerleyelim. Bakın ardışık 4 tane burada, yazmayan B var. Ardışık 4 tane burada, yazmayan C var. Bu şekilde ilerleyince arkadaşlarım şöyle siliyorum. Bakın A, B, C, D 30'a eşit. A, B, C, D 30'a eşit. A, B, C, D 30'a eşit. A, B, C şeklinde ilerliyor. Kitabın sayfa sayısı o zaman 30 artı 30 artı 30 A, B, C'nin toplamından 90 artı A artı B artı C olur. Hani kitabın tamamı en çok kaç sayfadır diyor ya arkadaşlar. Burada yazmayan D'ye 1 dersek şuranın 29 olduğunu anlarız. Neden 1 dedik? Çünkü her gün en az bir sayfa okuyor diyor. O zaman D burada en az 1 olur. A, B, C'nin toplamı da en fazla 29 olur. Ve kitapta en fazla 119 sayfa olur arkadaşlarım. Bir maddenin birim hacminin kütlesine öz kütle denir. Öz kütle maddenin gram cinsinden kütlesi M, santimetre küp cinsinden hacmi V olmak üzere D eşittir M bölü V oranı ile hesaplanılır. Bir eczacı 1 litre hacimli ölçeklendirilmiş iki özdeş kaba yoğunlukları D1 A gram bölü santimetre küp, D2 1,2 gram bölü santimetre küp olan iki sıvı doldurmuş ve bu kapları bir dijital terazide aşağıdaki gibi tartmıştır. Buna göre eczacının kullandığı birinci sıvının yoğunluğu kaç gram bölü santimetre küptür? 1 litrenin 1000 santimetre küp olduğunu söylüyor. O zaman burada yarım litre var ya arkadaşlar. Ne kadar olur? 500 santimetre küp. Yalnız şuna dikkat edelim. Buradaki sıvının ağırlığı arkadaşlar yoğunluğu verilmiş. D1 eşittir A, o da eşittir. Sıvının ağırlığı M'dir ve hacim ise 500 santimetre küptür. Ve biz buradan sıvının ağırlığını 500 A olarak buluruz. Bir de kabın ağırlığı var arkadaşlar. Kabın ağırlığı artı sıvının ağırlığı 500 A neye eşitmiş? 0,555 kilograma diyor. Ama burada kilogram diyor. Biz burada gram cinsinden yazdık. O zaman arkadaşlar 0,555 kilogramı 1000 ile çarparsak 555 gram olacaktır. Bu şekilde yazmış olalım. Bunu biraz daha sola yazalım.
İkincisine bakın arkadaşlar, yarım litre var. O zaman 500 santimetre küptür. Sıvının miktarı ise arkadaşlar bakın yoğunluk eşittir M bölü V ya. Yoğunluk yerine 1,2 yazacağız. Hacim yerine 500 yazacağız. Ve bulduğumuz kütle de bize gram cinsinden gelecek arkadaşlar. O zaman 12 çarpı 50'den 600 olarak buluruz. Buradaki sıvının miktarı 600'dür. Kabın ağırlığı da K 1,65 kilo diyor. Bunu da grama çevirirsek 1000 ile çarptığımızda 1065 gram olacaktır. Kabın ağırlığı 1065 eksi 600'den bize 465 gramı verecektir. Kabın ağırlığı arkadaşlar 465 ise 500A burada neye eşit olur? 555'ten 465'i çıkardığımızda 90'a eşit olur. O zaman A dediğimiz ifade yani birinci kaptaki sıvının yoğunluğu 90 bölü 500 gelecektir arkadaşlar. Şunları sadeleştireyim ve paydayı 2 ile genişlettiğimde 18 bölü 100 gelir. Bu da bize 0,18'i verir gençler. Ahmet, Berk ve Cem isimli 3 kardeşe yaşlarının sorulması üzerine. Ahmet diyor ki yaşım en büyük kardeşimin yaşından 5 eksik. Berk yaşım en küçük kardeşimin yaşından 10 eksik. Bakın diyor ki Berk yaşım en küçük kardeşimin yaşından 10 eksik. Berk'in dışında iki kardeş daha var. Ama bu iki kardeşin en küçüğünden de 10 eksik. O zaman bu ifadeden arkadaşlar Berk'in yaşı en küçüktür. Sonra Ahmet, sonra da Cem gelir. Cem en büyüktür. Şimdi ifadeyi tekrar oluşturalım. Ahmet yaşım en büyük kardeşimin yaşından 5 eksik diyor. Cem'e x dersek Ahmet'inki x eksi 5 olacak. Berk de diyor ki yaşım Berk'in dışındaki iki kardeşe bakıyorum. En küçük kardeşimin yaşından 10 eksik. O zaman x eksi 5'ten 10 eksikse x eksi 15 yaşında olacaktır arkadaşlar. 3 kardeşin yaşları toplamı 70. Cem kaç yaşındadır diyerek bize x'i soruyor. Bunları topladığımda 70 olmalı. 3x eksi 20 eşittir 70. 3x 90 gelir ve x'i 30 buluruz. Demek ki Cem 30 yaşındaymış arkadaşlar. <clears throat> Bir kafeteryaya gelen 12 kişilik bir arkadaş grubundaki herkes birer adet kek yemiş. <clears throat> Ayrıca herkes içecek olarak ya bir adet çay ya da bir adet kahve içmiştir. Herkes birer tane arkadaşlar. Bu grubun tükettiği ürünlerin adedi ve birim fiyatlarının yer aldığı hesap aşağıda verildiği gibidir.
Bu grup belirtilen hesabı ödeyip kafeteryadan ayrıldıktan sonra servisi yapan garson hesap kağıdını incelemiş ve adet kısmında yazması gereken sayılardan biri ile birim fiyat kısmında yazması gereken sayılardan birinin yerlerini değiştirdiğini fark etmiştir. Buna göre kafeteryanın bu yanlışlıktan dolayı uğradığı zarar kaç TL'dir? Toplamda 12 kişi var. O zaman toplamda 12 içecek olmalı ve 12 tane de kek olmalı değil mi arkadaşlar? Tamam, kekte bir sıkıntı yok. Bunu sil gitsin. Ama çayla kahveyi topladığımda burada bana 11'i veriyor. Bakın 11'i veriyor. O zaman arkadaşlar kek dışında ödenen parayı hesaplayalım. 5 çarpı 7'den 35, 6 çarpı 15'ten 90. Bu şekilde içeceğe 125 TL para verilmiş. Oysa arkadaşlar burada bir yanlışlık var. İçilen içeceğin de toplam 12 tane olması gerekiyor ya. Burada 6 ile 7'yi yer değiştirdiğimizde 5 ile 7'nin toplamı 12 olacaktır. Bu şekilde olacaktır. Peki normalde ödenmesi gereken neydi? 5 çarpı 6'dan 30, 7 çarpı 15'ten 105 olmak üzere 135 TL içeceklere ödenmesi gerekecekti. Ama ne olmuş? 125 TL içeceklere verilmiş. O zaman arkadaşlar 135 eksi 125'ten 10 TL zarar ettiğini buluruz. Aşağıda hacimleri eşit ancak farklı eş birimler ile ölçeklendirilmiş 3 kaptan. Birincisinde tuz oranı %12 olan tuzlu su karışım, ikincisinde tuz oranı %28 olan tuzlu su karışımı, üçüncüsünde ise tuz oranı %24 olan tuzlu su karışımı bulunmaktadır. Şimdi eşit hacimde diyor. Buradaki her bir bölme neye denk geliyor onları bulacağız. Ama bir okumaya devam edelim arkadaşlar. Bu kapların her birinden bir miktar sıvı boş bir kaba alınarak karıştırıldığında elde edilen karışımın tuz oranının %20 olduğu hesaplanmış. Kaplardan ikisinde kalan sıvıların görüntüsü aşağıdaki gibi olmuştur. Buna göre bu karışım oluşturulurken 3. kapta bulunan karışımın yüzde kaçı kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar buradaki kap 1, 2, 3, 4. 4 bölme. Buradaki kap 1, 2, 3, 4, 5 bölme. Buradaki kap 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bölme. Bölmelerini bu şekilde hesapladık. Peki. Bunlar eşit hacimde olduğu için neye eşit olabilir? 4, 5, 9'un ekoku olan 180'e eşit olabilir arkadaşlar. 4, 5, 9 aralarında asal. O zaman çarp gitsin 20 çarpı 9'dan 180. Her birinin hacmine 180x diyelim arkadaşlar. O zaman 180x bölü 4'ten ne gelecektir? 5 çarpı 9 45. Her bir bölmedeki hacim 45x olacaktır. Şimdi burada ise 4 çarpı 9'dan her bir bölme 36x olacaktır. Burada ise arkadaşlar 4 çarpı 5'ten 1 bölme 20x olacaktır.
Şimdi bakıyorum şu kaba. Normalde 3 parça varken 2 parça kalmış. Demek ki bir parçasını karıştırmış. Peki bir parçası neydi? 45x'ti. O zaman şöyle yazalım. 45x çarpı %12'si tuz artı. Şimdi şu kaba bakın arkadaşlar. Normalde 3 parça su vardı. Burada 2 parça olmuş. Bir parçasını karışıma eklemiş. Bir parçası 36x'ti. 36x çarpı tuz oranı %28. Şimdi bunun ne kadar kullandığını bilmiyorum. Kullanılan miktara K diyelim arkadaşlar. Ya da Y diyelim. Kullanılan miktar Y olsun. Çarpı %24 tuz oranı var. Toplam miktar nedir? 45x artı 36x artı Y'den 81x artı Y gelir arkadaşlar. Ve oluşan karışımın da tuz oranı %20'ymiş. O yüzden 20 ile çarpıyorum. Burayı düzenleyeceğiz arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir ayırmak istiyorum. Gözüm karıştırmasın işlemleri. Ve arkadaşlar şurada 81 yazılı. İsterseniz şu sayıyı tekrar yazayım. Parantez gibi duruyor. Ve arkadaşlar şöyle baktığımda her taraf 4'e bölünüyor. 4'e böldüm 5, 4'e böldüm 6, 4'e böldüm 7, 4'e böldüm 3. Buradan 3 çarpı 45'ten 135x geliyor. Buradan 36x çarpı 7'den 6 kere 7 42, 21, 252x geliyor. Topladığımızda arkadaşlar 7, 8, 387x geliyor. Artı 6y eşittir. Şimdi burayı çarpıyorum. 5 kere 1 5, 405x artı 5y. 5y'yi buraya aldığımda y olur. 405'ten 387'yi çıkardığımda burada da 18x gelir. Arkadaşlar 18x kadarı kullanılmış. Dikkat edin. Şu kaptan bu kadar kullanılmış. Şimdi burada toplamda 1, 2, 3, 4 bölme su var. Bir bölmesi 20x idi. Toplamda 80x kadar su var. Bu 80x kadar suyun 18x'i kullanılmış. Su diyorsam karışım yani arkadaşlar. O zaman yüzde ne kadarı kullanılmış olur? 100 çarpı 18 bölü 80 diyorum. X'ler zaten gidecek. Şunları sadeleştiriyorum. 2'ye böl 4, 2'ye böl 9, 2'ye böl 2, 2'ye böl 5. Buradan 45 bölü 2 geliyor. Böldüğümde 22,5 cevabını buluruz arkadaşlar. Cevabımız Bursa'ymış. Yani biraz işlem kısmı zormuş.
Gelelim 7'ye. Bir fabrikada işçilerin çalışma süresi ve yaptıkları iş miktarı günlük olarak kaydedilmektedir. Mert ve Yavuz'un aynı gün içerisinde çalışma süreleri ve yaptıkları iş miktarına ait bilgiler aşağıdaki gibidir. Bir şurayı okuyalım arkadaşlar. Bu fabrikada tüm işçiler için saat 11 ve 15 saatlerinde yarımşar saatlik 2 mola. O zaman 2 mola varsa toplamda 1 saat mola var değil mi arkadaşlar? 1 saat mola. 12.30-13.30 arasında öğle yemeği molası vardır. Burada da 1 saatlik yemek molası var. Toplamda 2 saat çalışmayacaklar. Öyle değil mi arkadaşlar? Buna göre Mert ve Yavuz 388 birim işi belirtilen gündeki çalışma hızlarıyla birlikte çalışarak toplam kaç saatte bitirebilirler? Şimdi arkadaşlarım Mert burada başlama saati ile ayrılma saati arasında kaç saat var? Önce onu bir bulalım. Mesela burası 8 olsaydı 4 artı 5'ten toplam 9 saat olacaktı. 8,5 olduğu için arkadaşlar 9 değil 8,5 saate indi. 2 saatte çalışmadığı için buradan 8,5'tan 2 saati çıkardığımızda Mert'in 6,5 saat çalıştığını buluruz arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım. Zaten 2 saat çalışmıyor. 10'dan 12'ye kadar olan kısmını o yüzden hesaplamadım. Geriye 4,5 saat kalıyor. 4,5 saat Yavuz çalışıyor. Şimdi şöyle yazalım arkadaşlar. Mert'e bakın. Mert 6,5 saatte 10 birim iş yapıyormuş. Peki Yavuz 4,5 saatte 8 birim iş yapıyormuş. İşlem kolaylığı açısından arkadaşlar öncelikle şöyle diyelim. Bunu 2 ile çarpalım. Burayı da 2 ile çarpalım. Mert o zaman ne olur? 6,5'u 2 ile çarparsam 13 saat olur. 13 saatte 2 çarpı 10'dan 20 birim iş yapar. Yavuz ise 4,5 çarpı 2 9 saatte 2 çarpı 8'den 16 birim iş yapar. Burada süreleri eşitlemeliyiz arkadaşlar. O yüzden 13 ile 9'un ekokunu aldığımızda mecburen burayı 9 ile burayı da 13 ile çarpmam gerekecek. O zaman Mert'i hesaplayalım. 9 çarpı 13'ten 117 saat olur. 9 çarpı 20'den 180 birim iş yapmış olur. 13 çarpı 9'dan Yavuz 117 saat çalışmış olur. 117 saatte 13 çarpı 16 birim iş yapmış olur. Bu 13 ile 16'yı bir çarpalım arkadaşlar. Bakın 208 geliyor. O zaman 208 birim iş yapmış olur diyelim. Bu şekilde eşit saatlerde toplamda 388 birim iş yapılmış olur. Bize de onu soruyordu arkadaşlar. Demek ki 117 saatin geçmesi gerekiyormuş.
A ve B kentlerinden aynı anda birbirine doğru sırasıyla 80 ve 60 km bölü saat sabit hızlarla harekete başlayan iki aracın başlangıç anındaki hız ve kilometre göstergelerinin görüntüsü aşağıdaki gibidir. Ben soruya hazırlıklı olayım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurası A, şurası B. A'dan hareket eden 80 km bölü saat, B'den hareket eden 60 km bölü saat hızları. B kentinden kalkan araç karşılaşma anından 4 saat sonra A kentine varmıştır. Şurada karşılaştıklarını düşünelim arkadaşlar. O zaman B buraya geldi. 4 saat sonra buraya geliyormuş. 4 çarpı 60'tan burası 240 kilometre oluyor arkadaşlar. O zaman bu AB yolunu A hareketlisi kaç saatte alır? Arkadaşlar 80 çarpı T eşittir 240 dediğimizde burada 3 saatte yol aldığını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bakın A buradaki yeri 3 saatte aldığını bulmuş oluyoruz. Demek ki karşılaşma süreleri 3 saatmiş. Değil mi? Karşılaşma süreleri 3 saatse 60 çarpı 3'ten buradaki B hareketlisi 180 kilometre yol alır. AB arası o zaman arkadaşlar 240 artı 180'den 420 kilometre olur. A'dan kalkan araç B'ye vardığı anda kilometre sayacında okunan değer aşağıdakilerden hangisidir? Oldukça kolaymış arkadaşlar. Buradaki sayaca 420 ekliyorum ve cevabı 12.983 olarak buluruz. Gelelim 9'a. Aşağıda birim kareler ile elde edilen bir şekil sayı örüntüsünün ilk 3 adımı verilmiştir. Buna göre bu örüntünün 10. adımında birim kareler içerisinde yazılan en büyük tam sayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Başlangıçta 2 tane sayımız var. Değil mi? İkinci adımda 2 artı 4. 4 tane daha sayı eklenmiş. Toplamda 6 sayı var. Üçüncü adımda bakın 2 sayı vardı. 4 sayı da buradan vardı. Sonra 2, 4, 6 sayı daha eklenmiş. Burada toplamda kaç tane sayı olduğunu bulabiliyoruz arkadaşlar. O zaman bakın 3. adımda 1, 2, 3 kere yazıyorum bunu. 10. adımda ne olacak? 2, 4, 6 şeklinde gidecek. Bu şekilde arkadaşlarım 10 tane yazıldığını görmüş oluyoruz. Yani terim sayısı 10 sa buradaki n terim sayısıdır ve burası 20'dir arkadaşlar. Peki toplamda kaç tane sayı yazılmıştır? 2'den 20'ye kadar olan çift sayıların toplamı buraya kaç tane sayının yazıldığını verir. Hesaplayalım arkadaşlarım. Bu da n çarpı n artı 1'dir. 10 çarpı 11'den 110 olarak buluruz. Yani 10. adımda 110 tane sayı yazılmıştır.
Birden başlıyor arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Tabi bu arada 1, 3, 5 şeklinde gidiyor. Ben ardışık yazdım. Hemen düzeltiyorum. 1, 3, 5 şeklinde gidiyor. Sonuncu sayı 2n-1 olacak. Terim sayısının 110 olduğunu bulduk. Toplamda 110 sayı var ya arkadaşlar. O yüzden terim sayısı 110'dur. Buraya 110 dediğimde son terimin 2 çarpı 110 eksi 1'den 220 eksi 1 219 geldiğini görürüz. Çok güzel soruymuş. Sami ve Turgut'un oynadığı bir sayı tahmini oyununda ikisi arasında aşağıdaki sohbet gerçekleşmiştir. Sami aklından 1'den 9'a kadar birbirinden farklı 3 rakam tut. Bunu yaparak ilerleyelim arkadaşlar. Birbirinden farklı 3 rakam A, B, C olsun. Turgut demiş ki tamam tuttum. Birinci rakamı 4 ile çarpıp sonuca 2 ekle. Birinci rakamımız bu. O yüzden diyoruz ki 4A artı 2. Tamam, istediğin işlemleri yaptım. Bulduğun sayıyı 10 ile çarp. Yani 4A artı 2'yi 10 ile çarp ve sonuca tuttuğun ikinci rakamın 4 katını ekle. İkinci rakam B'dir. Bunun 4 katını ekliyorum arkadaşlar. Tamam, bu işlemleri de yaptım. Son olarak bulduğum sayının 5 katına, buradaki sayının da 5 katına diyor arkadaşlar. Bakın sayıyı yazdım. 5 katına tuttuğun son rakamın 2 katını ekle. Son rakam C arkadaşlar. O yüzden 2C'yi ekledim. Bu işlemleri de yaptım. Bulduğum sonuç 1012 demiş Turgut. Burası 1012'ye eşitmiş. Turgut'un aklından tuttuğu rakamların toplamı kaçtır? Düzenleyeceğiz. A, B, C'yi bulacağız. Arkadaşlar şimdi şuradaki ifade bize neyi veriyor? 40A, buradan 20 geliyor. Bir de 4B var. Burayı 5 ile genişlettiğimde ise 200A artı 100 artı 20B gelmekte. Bir de yanında 2C var. Burası bize 1012'yi vermekte. Şimdi 100'ü buraya alırsam arkadaşlar 912 geliyor. 200A artı 20B artı 2C oluyor. Hangi değerleri verirsek 912 elde ederiz. Şimdi arkadaşlar A'ya en fazla 4 deriz. 4 çarpı 200'den 800 olur ve 112 kalır. B'ye en fazla 5 diyebiliriz. 5 çarpı 20'den 100 olur. 12 kalır. 12 olması için de C'ye 6 demeliyiz. A, B, C rakamlarını bulduk arkadaşlar. O zaman tuttuğu rakamların toplamı da bize 15'i verir.
4 basamaklı bir sayının 9999 ile çarpımı kısa yoldan adım adım şöyle hesaplanılır. Önce sayının bir eksiği hesaplanılır. Bulunan sonuç 999 sayısından çıkarılır. Sırasıyla birinci adımda ve ikinci adımda bulunan sayılar yan yana yazılır. Bakın arkadaşlar, sayımız bu. Önce bir eksiği alınmış. Sonra bulduğumuz bu ifadeyi 999'dan çıkarmış ve bunu bulmuş. Bulunan birinci sonucu buraya yazmış, diğer sonucu da buraya yazmış arkadaşlar. Bu şekilde söylüyor. 4 basamaklı ABCD sayısının 9999 ile çarpımı bu olduğuna göre A artı B artı C artı D nedir? Oldukça kolay. Bakın arkadaşlar, sayının bir eksiği zaten ilk 4 basamağı. O zaman buradaki sayının bir eksiği, bir eksiği diyorum. Eksi 1 demem lazım. Şuradaki ilk 4 basamak olmalı. 37, 85. O zaman A, B, C, D sayısı buraya 1 eklediğimde 37, 86'yı verir. Bu sayıyı bulduk. O zaman rakamlarını yazalım. 3, 7, 8, 6. 18, 6 daha cevabımız 24 olur. Ve gelelim son sorumuza. Bir hava durumu sitesinde 4 sahil kasabasında Cuma saat 0 ve 8 saatleri arasında gerçekleşmesi beklenen en yüksek ve en düşük rüzgar hızlarının metre bölü saniye cinsinden değerleri aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Tamam, sarılar en düşük, siyahlar en büyük arkadaşlar. Cuma sabahı saat 7'de yapılan ölçümlerde 4 yerleşim yerinin rüzgar hızının eşit olduğu ve ölçülen bu değerin yerleşim yerlerinin her biri için grafikte verilen beklenen rüzgar hızları aralığında olduğu görülmüştür. Yani arkadaşlar 4 yerde de rüzgar hızı aynıymış. Ölçülen rüzgar hızı kaç metre bölü saniyedir? Güzel. O zaman A için şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Bakın en az 20, en fazla 70 hızına sahip. B'yi yapalım. En az 50, en fazla 90 arkadaşlar. C'yi yapalım. En az 40, en fazla 60. D'yi yapalım. En az 30, en fazla 50. Şimdi bu alt sınırı kesiştirdiğimde arkadaşlar sınır olarak hangisini alırız? 50'yi değil mi? 50 küçük eşit olacak. Peki bunlarda ise arkadaşlar sınırlayıcı olan hangisidir? En az olandır. Bu da küçük eşit 50 olduğundan bu 4 yerleşim yerindeki rüzgar hızı 50 olacaktır. Çok güzel sınav ayarında bir soru gençler. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle 12. deneme sınavımızda çözdük. Umarım hepsi çok iyi anlaşılmıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.